Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine bir tavuk günlüğü serisine devam ediyorum. Ee, yaklaşık bir ayı geçti. Bu hayvanları görüntülemedim, görüntüleyemedim. Bir aylık süreçte belli ufak değişimler olmuş ama e, gördüğüm kadarıyla e, çok farklı büyük değişimler yok hayvanlarda. Gelişim açısından olsun, diğer yapıları olsun. Şimdi hayvanları e, biraz susuz bıraktım dünden bu yana. Gördüğüm kadarıyla hayvanlarda ya da e, anladığım, hissettiğim kadarıyla hayvanlarda bir maalesef iç parazit problemi var gibi gözüküyor. Çünkü bazıları gerçekten hmm, iyi yedikleri halde çok fazla bir kilo kaybına uğramış vaziyetteler. Gelişimleri bir, bir buçuk ay, aylık periyotta maalesef çok iyi olamamış. Onu gözlemledim, gördüm. Yumurta veriminde bir düşüklük var. Bunların hepsi bana bu anlamda sonuçlara, yani bu çıkarımları yapmama sebebiyet verdi. Böyle bir problemimiz var. Bu sebepten dolayı dün akşam biraz sirke içirdim hayvanlara, elma sirkesi. Daha sonrasında da yine işte susuz bıraktım biraz uzun bir süre hayvanları. Şimdi sirkeli su yaptım. Bolca sirke koyup direkt sirke değil bu sefer sirkeli su içiriyorum. Hani iç parazitlere bir nevi bir e, inşallah yararı olur. Hayvanlar daha iyi hale gelir diye umarak bunu yapıyorum. İç parazitten bahsedecek olursak özellikle belirtileri e, hayvanlar üzerinde gözle görünen bir durum olmuyor. Ama harici olarak e, net bir şekilde hayvanlarda bir kilo kaybı görüyorsunuz. Elinize aldığınızda bir e, kiloda zayıflama, hafifleme olduğunu anlayabilirsiniz. Ya da gelişimde bir sıkıntı var. E, asıl olayı bu yani, hayvanlar gözünüzün önünde eriyor. Ama kursaklarınıza baktığında dolu bir şekilde oluyor. Ee, yine bu hayvanlarda da bu durum var. En büyük sebebi de hani baktım ettim özellikle e, bu kimyasal katkılı yemler olarak gözüküyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Küçüklüğünde vesaire de vermiş olduğumuz hazır yemlerden kaynaklı olarak böyle bir sonucun ortaya çıkacağı, e, çıktığı söyleniyor. Onu da dediğim gibi tam net olarak bu konuda bir fikrim, bilgim yok. Kesin bundandır diyemiyorum. Ama ortada böyle bir sonuç var. Böyle bir durum var. Ee, düşük bir yumurta verimi var. <clears throat> Tavuk sayımıza göre özellikle düşük bir yumurta verimi var. Ee, gelişim açısından hani memnun değilim, onu söyleyebilirim. Ee, daha fazla gelişmelerini bekliyordum hayvanların. Bu gelişim açısından e, maalesef yetersiz görüyorum. Şimdi e, bir önceki videodan bu zamana geçen bir buçuk aylık e, zaman diliminde yaklaşık değişen birkaç e, ana faktör var. Bunlardan birincisi şu görmüş olduğunuz e, Light Sussex horoz, e, ufak horoz. Bunun büyük horozunu kestik. Kesmişler daha doğrusu bizimkiler. Özellikle hani benim bir e, çok önceki videoların birinde bahsetmiştim. Bir kafamda şey vardı. Denemek istediğim bir durum vardı. O da canlı ağırlığını tartıp ondan sonra kesildikten sonra kesilmiş ağırlığını tartıp bunu göstermek de hani arada ne kadar bir e, tüyden ve iç organdan kayıp oluyor, bunu gösterme niyetindeydim. Fakat bu olmadı. Nasip olmadı. Bizimkiler kesmişler. E, doğal olarak da böyle bir hesaplama yapamadık ama ısrarla e, cansız ağırlığını tarttırdım. E, çok büyük bir performans bekliyordum zaten ondan. üç buçuk kilonun üstündeydi. Ona emindim. Hayvanın canlı ağırlığı, cansızlığını merak ediyordum. iki kilo yedi yüz gram cansız ağırlığı geldi. E, ki gerçekten iyi bir oran. Çok e, memnun kaldığım bir oran. Ve bu hayvan yaklaşık olarak iki yaşındaydı. Çok üstünde değildi. Ve beslediğimiz yem de e, az çok görüyorsunuz ortadaydı. Bu şartlara ve duruma göre güzel bir performans oldu benim için. O anlamda Light Sussex horoz ki zaten buna birçok videomda özellikle Light Sussex'lerle ilgili videolarımda sürekli değiniyordum. Bu hayvanların e, asıl olaylarının, yani yumurta belli bir oranda tamam yüksek ama e, çok böyle olağanüstü bir Atax, bir Tintet veyahut da bir Lohman performansı değil. Ama erkeklerinde, horozlarında e, bir belli bir yaştan sonra, özellikle altı sekiz ay gibi, ondan sonra bir yaşını geçtiği zaman hayvanlar e, ciddi bir et artışı oluyor ki bu hayvanların bildiğiniz üzere e, Derileri beyazdır. Tabii bu kimine göre tercih edilmeyebilir. Çünkü insanların, birçok insanın algısında bu köy tavuğu dediğimiz hayvanın işte nasıl diyeyim size sarı derili olacağı, işte yani şunlara aslında bizim bildiğimiz melez, yani kırma dediğimiz hayvanlara insanlar köy tavuğu diyor. Olay aslında bundan ibaret. E, tercih edilmeyebiliyor. O kişiden kişiye değişir tabii ki. Ona da yapacak diyecek bir e, durum, bir şey yok. Life Sex e, tavuklar içinde e, kalite olarak beğendiğim bir iki tane var. Onun haricinde çok fazla yok. Alttan gelen nesil e, daha tabii gelişimini devam ediyor. E, şu hayvan gerçekten iki, iki yaşında var. Rahat var iki yaşında. Gözlerinde problem olan hayvan. Bakın hala yaşıyor. Ebatına da bakın. Küçük. Hala küçük. Muhtemelen de küçük kalacak. Yumurtlayıp yumurtlamadığını hiç bilmiyorum. Hiç görmedim ki yumurtladığını da sanmıyorum ama yiyor, içiyor ve bu özellikle bizim e, yemliklerimizden kaynaklı. Çünkü yemliğin yerini bir tutturduğu zaman çok rahat bir şekilde istediği kadar orada yiyor, içiyor. Yine sularımız da böyle e, nipel suluktan ziyade bu, bu tarz suluk da kullanıyorum ki hayvan oradan yemesini içmesini kesmesin diye. Yani o da yaşamına devam ediyor. Bir problem yok şükür. Az da olsa görüyorsa bir hayvan, ona dediğim gibi böyle hazır yemliklerde yem verirseniz, yani çok olan veyahut da işte diğer bir durumda bu şekilde sular verirseniz hayvana kolay kolay bir şey olmayacaktır inşallah. Şimdi birinci olay buydu. Life Sex horoz, asıl horozumuz gitti. Şu astrolop ekibi sol tarafta ileride. Bir tane, iki tane horoz, bir tane tavuğumuz vardı zaten. Horozumuzun birinde sıkıntı var. Sırt bölgesinde bir şişkinlik var. O e, belli bir büyüklüğe geldikten sonra zaten onu fark etmiştik. Onun e, öyle olacağını biliyorduk. Onda sıkıntı devam ediyor ama diğer horozumuz hani dediğim gibi biraz daha fazla büyümesini beklediğim hayvanlardandı. Ama o da çok fazla gelişmemiş ki hani bu parazit probleminden kaynaklı olduğunu ben bunların düşünüyorum. Şimdi bu hayvanlara artık sık sık elma sirkesi veriyorum suyla karışık ama bundan sonra da düşün, yani ilaç da almayı düşünüyorum hayvanlara. Yine bir e, diğer olayda Şu ileride görmüş olduğunuz kel horoz, onu keseceğiz. Çünkü et olarak kesmemiz gerekiyor bir tane ve içlerinde de yeni gelenlerden ve Sussex ya da Astrolop olmayanlardan en iyisi o gibi gözüküyor. O ve şurada görmüş olduğunuz horoz. Bunun ikisi gözüküyor. Çünkü horoz sayımız fazla oldu. O açıdan bir dengesizlik oldu. Yüksek sayıda horozumuz var. Hani doğal olarak biraz bunları da azaltmaya gitmemiz zorunlu, kaçınılmaz, zaruri bir durum. Bu mesele de bu şekilde. Yine çok yakın bir zamanda köye göçüş, göç sağlanacak ve bu hayvanlar da artık köye gidecekler. Onu da o şekilde yapacağız. Hayvanların ibiklerinde gördüğünüz gibi bazı siyahlıklar var. Bu astrolopta daha fazla. Bunun da yine sebebi kavga vesaire. Şimdi şöyle kümese gidip bir yumurtaya bakayım. Yerleri bizimkiler kireçlemişler. Şöyle yumurtayı göstereyim uzaktan. Hep yere yapmışlar. üç adet. Başka da yok. Burada boş. Çok fazla uğraştığım bir şey olan yonca. Bundan da biçip veriyorum hayvanları sürekli. Yine de bugün yarın inşallah kısa süreliğine de olsa bu daha önce bahsetmiş olduğum teli çevreleyip hayvanları içine salacağım. Bu hayalimde bunu gerçekleştirmeden buradan gitmeyeceğim inşallah. Niyetim bu şekilde, bu yönde. Hayvanlara işte dediğim gibi biçip veriyoruz. Aslında daha çok biçmeliymişiz bunu. O açıdan biraz eksik kalmışız. Şimdi bazı kişiler şunu söylemişti. Bu hayvanlar bunun işte yaprağını yer, kendisini bırakır, yani kök kısmını bırakır gibisinden bazı yorumlar vardı.
Gördüğünüz gibi kök kısmını da bu hayvanlar bunun yiyor. Onu geçtim. Şöyle bir durum göstereceğim size. Şöyle hayvanlardan kurtarabilirsek. Şöyle bakın. Bunların hepsi bu taraf. Yani benim bir müdahalem olmadan ki bu tarafa doğru çıkan kısımlar şunlar, gördüğünüz gibi bunları ben buradan kesmedim yani. Çıkanı e, sapıyla beraber tamamen yok ediyor hayvanlar. Yani o açıdan e, insanların düşündüğü gibi olmayacağını ben tahmin ediyorum. Telin üstünde yani insanlar diyor ki işte şunun mesela şöyle koparayım, hatta hayvanlara vereyim. Bunun yapraklarını yer, işte kökünü bırakır gibi düşünüyorlar. Ama öyle olmayacağını ben de söylüyorum, iddia ediyorum. Bunu da dediğim gibi yine hayvanların bu yan taraftaki yapmış oldukları müdahaleler e, tamamen o bu, bu alanı biçmelerine biçmelerinden dolayı bu şekilde düşünüyorum. E, şimdi bu buradan gidince tabii bu yoncanın burada yaşaması lazım. Çünkü uzun süreli olarak uzun vadeli düşündüğüm bir projeydi bu benim. E, kışın özellikle kullanacağız. E, yeşilliğin vesairenin bulmanın etmenin zor olduğu zamanlarda özellikle bunu, bu yoncayı kullanacağız ve bu şekilde yaptığımızda mesela yoncayı şu an yere attım. Bir iki tanesi yiyor ediyor, ondan sonra pisleniyor ve devam etmiyorlar yemeğe. Ama burada e, telin üstünde buna devam edecekler. Bir şeyi astığınızda da hayvanlar çok daha iyi yiyor çünkü kirlenmiyor. Telin üstünde de bu kirlenmeyecek. Bunu yiyecekler. Ve uzun vadeli bir proje. Bunun için de e, konuştuğum kişiler bana bu yoncaların e, en en kötü ihtimalle iki haftaya bir göllendirecek şekilde, yani baya baya burada su tutabilecek şekilde e, sulamam gerektiğini söylüyorlar ki baktığınız zaman yerlere şöyle bir odaklarsam çatlamış vaziyette şuralar şimdiden bile, ki ben dün e, belli oranda bunları sulamıştım. Bu açıdan da hani iyi bir sulama yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi bir performans düşüklüğü var. Hayvanlarda bir kilo kaybı var. Ee, bunları da inşallah çözeceğiz, bu problemleri de öyle umuyorum. Ee, bugün yarın bir ilacını da alacağım. Onun haricinde yine e, diğer meselelerde de e, köye taşınma olsun, oranın serinliği vesairesi hayvanları daha iyi etkileyecektir. Ee, yine aynı şekilde sirke, elma sirkesi, kendi yapmış olduğum sirkeyi veriyorum. Ee, o sayede de umuyorum ki Hayvanlar daha iyi ve sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi burayı halledeceğim. iki gün üç gün de olsa bunu insanlara göstereceğim inşallah. E, hayalim o şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz eski diğer videolara göre uzun oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Durum bu şekilde. Hayvan sayımız duruyor. Ee, bir iki tane Light Sussex'lerin yeni gelenler de kayıp olmuş. Tabii bunlar hani kırmalardan mı şeylerden mi onu bilmiyorum. Bu konuda da bir fikrim yok ki her birinin kalitesi bir değil. Kırma falan çoktu içinde. Mesela şu önde gördüğünüz beyaz şu taraftakinin kalitesi hiç iyi değil. Kırma mıydı değil miydi onu bilmiyorum. Çünkü karma karışık da çok fazla çık- çıkım yaptık. Ee, o sebepten dolayı bakalım ilerleyen zamanlarda yeni gelişmeler oldukça haberdar edeceğim. Herkese hayırlı günler.